Teknoloji Üzerine Herşey kanalından herkese merhaba. Düzenli olarak güncellenen bazı uygulama ve hizmetler eski donanım ve işletim sistemleri için desteğini kesmeye hiç şaşırtıcı değildir. Daha eski bir iPhone'a sahipseniz WhatsApp kullanıcılarının bu sonbahardan sonra iOS 10 ve 11 için artık hizmetin sonuna geldiğini anlamını taşıyor. 24 Ekim'den itibaren uygulama artık yalnızca iOS 12 ve sonraki sürümlerini desteklemeye devam edecek. iOS 10 ve 11'in kaldırılması hala bir iPhone 5 veya iPhone 5c'ye sahip olan kullanıcıların Ekim ayından sonra WhatsApp'ı kullanmaya devam etmek için verilerini yedeklemeleri ve telefonlarını yükseltmeleri gerektiği anlamına geliyor. iOS 12'ye çalıştırabilen en eski modelin iPhone 15 olduğunu hatırlatmakta fayda var. WhatsApp, Apple'ın güvenlik güncellemelerini durdurmasıyla senkronize olarak desteklenen en eski donanım yazılımını yılda yaklaşık bir kez değiştiriyor gibi görünüyor. WhatsApp geçen Kasım ayında Android 4.0'da desteğini durdurmasıyla neredeyse bir yıl sonra geliyor olması, yani WhatsApp kısaca Android sürümüne daha fazla kıyak geçmiş gibi görünüyor.